Yine klasik haberlerle karşıladık bayramı. Acemi kasaplar acil servisleri doldurdu. Efendim filanca ilçenin camileri bayram namazına hazır. Yok efendim tatilciler yollara döküldü, trafik sıkıştı falan filan. Bayram işte. Bayramınız kutlu olsun. Ajanda İzmir dinliyorsunuz. Bayram haberlerinin düşündürdükleriyle biraz söyleşelim istiyorum bugün. Önceki gün mailime düşen bir bülten ile başlayacağım. 2023 yılı itibariyle ESHOT otobüslerinde çalışan kadın şoför sayısı 145'e ulaştı diyor Büyükşehir Belediyesi'nden geçilen bu bülten. Kurumun yaptığı anketlerde yöneltilen soruları yanıtlayan İzmirliler %74 oranında kadın şoförlerin hizmetlerinden memnun olduklarını belirttiler. Haber bu. Bakın ESHOT, İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin hizmeti en zayıf, en kalitesiz ve İzmirli'yi en insan yerine koymayan kurumu. Mars'a insan gönderecek seviyeye gelen bilim ve teknoloji çağında insanlara aksaklıkların neden ve nasıl olduğunu bildirmekten ve özür dilemekten bile acizler. Özellikle periferiye çalışan hatlarda, yakın sayılamayacak banliyölere çalışan hatlarda sizi hiç mi hiç insan yerine koyup da mevcut ve muhtemel aksaklıkları bildirmiyorlar efendim ESHOT yetkilileri. Siz de durağınıza çıkıp çok affedersiniz sığır gibi otobüsünüzü bekliyorsunuz. Gelmiyor. Bekliyorsunuz, gelmiyor. Bekliyorsunuz, biraz daha bekliyorsunuz. Nihayet geliyor. Neden geciktiniz diye sorunca da küfretmişsiniz gibi bakıyor şoförlerimiz suratımıza. Bir önceki araç arıza yaptı deyip geçiyorlar. Doğru mu bilmiyoruz. Ama doğru bile olsa insan gibi bunu söyleyeceksiniz. Bir Twitter hesabınız, bir Instagram hesabınız var. Niye var? Anlık durumu paylaşmak buralardan çok mu zor? Torpille adam kayırmayla o kadar insan işe alıyorsunuz ki birini bu işin başına koyup da anlık arıza ve gecikmeleri bildirseniz olmaz mı? Yok. Siz bekliyorsunuz durakta. Biz bekliyoruz durakta. Şimdi ESHOT'un hizmet anlayışı bu kadar saygısız ve kalitesiz iken 145 kadın şoförümüzü öne çıkarıp imaj parlatmaya çalışmanızı İzmirliler yemez efendim. Bunu bilin. Kadın şoförlerimiz gerçekten çok iyi, çok başarılı, çok da saygılılar. Ama ESHOT'un çürümüşlüğünü 145 kadın şoförümüzün başarısı kurtaramaz. Aklınızda bulunsun. Çeşme'de otellerin doluluk oranlarının %100'e yakın olduğu ifade ediliyor bayram süresince. Bu arada sosyal medyada paylaşılan bir görselde Çeşme'de tuvalet ücretinin 50 TL olduğu görülüyor. Mutlaka görmüşsünüzdür ya da duymuşsunuzdur. Yani siz ailecek şöyle bir Çeşme'ye gidelim de kesemize uygun bir bayram tatili geçirelim düşüncesinde miydiniz adoslar?
Yıllardır konuşuluyor, anlatılıyor. Yok efendim Çeşme'de bir lahmacun, bir ayran şu kadar lira diye. Astronomik rakamlar elbette. Yok oturduk, bir iki çay içtik, bir limonata içtik, iki bira içtik, 1000 lira verdik diye konuşuluyor. Yok bir tek İskender yedik, 750 lira ödedik falan. Bu böyle zaten. Çeşme bu, Alaçatı bu. Haberiniz yok mu sizin? Çeşme'ye gidince mi öğrendiniz durumun böyle olduğunu? Gitmeyeceksiniz. Bu rakamları karşılayacak bütçeniz yoksa gitmeyeceksiniz efendim. Bu kadar basit. İki story atıp Çeşme'de olduğunuzu cümle aleme göstermek istiyorsanız da bu durumdan şikayet etmeyeceksiniz. Ben gitmiyorum mesela. Bütçeniz varsa gidersiniz. Ben bütçem olsa da gitmem. O ayrı. Çünkü Jeff Bezos'ta olsam, Bill Gates'te olsam işemek için 50 lira vermem ben efendim, kusura bakmayın. Ama tuvaleti 50 lira yapan adamdan da şikayet etmem. Daha ucuza işenebilecek yerler var. Oraya giderim. Foça var, Dikili var, ne bileyim Ayvalık var. Var yani. Ama siz bayram story'nizi Çeşme'den atmak istiyorsanız illa bu sizin sorununuz. Atın story'nizi, işemek için de 50 lira verin efendim. Bir de tabii son günlerde bilhassa da havaların birdenbire ısınmasıyla her sene olduğu gibi gündeme gelen İzmir'in kokması ve sinekler konusu var. Bayram bayram aslında çok da tatlı bir konu değil ama hangi konumuz tatlı ki? Hangi konumuz böyle içimizi açacak bir mahiyete sahip ki? Ne yazık ki Türkiye'mizde, İzmir'imizde. Şimdi bu koku meselesi, İzmir'in kokması meselesi aslında çözülmüştü. Ama çözüldüğü zaman İzmir'in nüfusu 3 milyondu. Şimdi bunu bir göz önüne almak gerekiyor mutlaka. Bir süre kokmadı İzmir. Şimdi 2 yıldır koku yeniden başladı ama şu an kentin nüfusu 5 milyon. Kokuyu çözen kanal projesini yapanlar zannediyorum bu kadar hızlı bir nüfus artışını ya öngörmemiş ya da planlamamışlardı herhalde. Sonuç olarak İzmir kokuyor şu anda. Çiğli arıtma tesislerinin 4. fazının devreye alınması ne kadar fayda sağlar bilmiyoruz. Ama faydası olsa da kısa bir süre fayda edecektir diye düşünüyorum. Tabii ki İzmir Körfezi'nin kokmasının coğrafi nedenleri de var. Bu açık. Deniz biyolojisinden kaynaklanan nedenler de var. Bütün bunların meteorolojik efektlerle birleşmesinden kaynaklanan nedenler de var. Ancak insan kaynaklı etkenler olmasa bütün bu etkenler bu kadar kötü bir kokuya tabii ki neden olmayacaktır. Biz biliyoruz ki rahatsız edici kokunun ana kaynağı hidrojen sülfür gazı. Yani atıklardan kaynaklanan gaz. Şimdi bayrama yakışmayacak bir bilimsel cümle kurayım size isterseniz. Gazların sıvılardaki çözünürlüğü sıcaklık ile ters orantılıdır. Bu lisede öğretiliyor. Hiçbirinizin aklında kalmış olduğunu ben düşünmüyorum ama benim kaldı. Yani sıvı ne kadar sıcak olursa içine gömülü gaz o kadar açığa çıkar. İşte tam da bu yüzden gazlı içeceklerin üzerinde soğuk içiniz yazar. Soğuk içiniz ki gaz sıvının içinde kalsın, içeceğin gazı kaçmasın. İşte körfezin kokmasının temel nedeni de bu. Sıcaklık artınca denize gömülü, suya gömülü yani sıvıya gömülü hidrojen sülfür gazı açığa çıkıyor ve koku yapıyor. Peki ne yapılacak?
Atık içeriği bulunan sıvı maddenin körfez ile ilişkisi tamamen kesilecek. Denize en ufak bir atık sıvı dahi deşarj edilmeyecek. Arıtmadan açık denize bırakılan deşarj suyu belli ki yeterince arıtılmış da olmuyor. Çünkü dediğimiz gibi 3 milyonluk bir şehrin arıtmasıydı o. Şu an ise İzmir'in nüfusu 5 milyon civarında. Konu bu. Arıtma kapasitesinin artırılması, yani büyük planlamalar ve büyük yatırımlar gerektiriyor. Bunlar yapılana kadar bu koku sürecek efendim. Üzgünüm. Bir de tabii sinek meselesi var. Bu sene birçok İzmir'den sinek miktarının arttığına ilişkin şikayetler duyuyorum ve esasen bu şikayetlerin sahiplerinden biri de benim efendim. Evet, sinek arttı, çok arttı. Bu konuda da büyükşehir ve ilçe belediyelerinin ilaçlama faaliyetlerini artırması gerekiyor diyor İzmirliler. Gerçekten de ilaçlama aracı pek göremiyoruz şehrin sokaklarında. Kent içindeki dereler büyük oranda ıslah edilmiş durumda. Ama az önce söylediğimiz gibi nüfus artışı ve buna bağlı olarak atık artışı ıslah edilmiş derelerde de sinek üremesine yol açıyor, anlaşılan o ki. Daha konuşulacak çok konu var elbet ama varın bunları bayramdan sonra konuşmaya devam edelim efendim. Lafı da çok uzatmayalım bayram bayram. Zaten birçoğumuzun kafası bozuk. Bu noktada bırakalım ve bayramda şöyle bir nefes alalım. Bir terapi olsun hepimiz için bu bayram, umarım, eğer tabii olabilecekse. Haftaya yeniden kentin gündemiyle Ajanda İzmir'de buluşalım. Hoşça kalın.